Değerli Özgün Kocaeli takipçileri, bugün harika bir imza gündeyiz. Kitap Hammalı Şeref abimizin Kitap Keyfim isimli kitap evindeyiz. Değerli abimiz, büyüğümüz, yazarımız Kamil Çöpür beyefendinin imza günündeyiz. Şimdi kameralarımızı Kamil Bey'e çeviriyoruz. Kamil Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bugün imza gününüz var. Kaçıncı kitabınızı imzalıyorsunuz?
Altıncı kitap.
Bu kitabın adı ne? Ateşten, Ateşten.
Ateşten Yıllar.
Sizin hayat hikayenizi bu neyi anlatıyor?
Evet, ben hayat hikayemi romanlaştırdım. Yani e, üniversite girişten itibaren başladım.
Hı hı.
Ee, yani altmış sekiz kuşağı, on iki Mart, on iki Eylül dönemlerinde yaşadıklarımızı kitaplaştırdım. Ee, öğretmenlik anılarımı, öğrencilerle olan anılarımı yazdım. Ee, umarım beğenirsiniz.
Kamil Hocam, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Biraz bahseder misiniz?
Ee, ben bin dokuz yüz kırk dokuz Malatya doğumluyum. İlk orta öğrenimimi Malatya'da, Malatya'da yaptım. Üniversite tahsilimi ise Ankara'da yaptım. Ee, yetmiş bir yılından beri de İzmit'te oturmaktayım. Evli bir, bir kız bir oğlum var.
Siz bildim bileli edebiyat dünyasının içindesiniz. Yazım hayatına nasıl başladınız?
Ee, yazım hayatına iki bin on üç yılında başladım. Ha, şimdi diyeceksiniz ki neden bu kadar geç kaldınız? Bu hayat mücadelesi, zaman bulamadım. Ona zaman bulamadım. İşte, e, emekli olduktan sonra bir düşündüm, ne yapalım? Bir kitap yazmaya başladım. Öyle başladım kitap yazmaya. Bu altıncı kitabım.
E, kitaplarınızın tarzı nedir hocam?
Yani şimdi benim kitaplarım gerçek hayatta yaşanmış hikaye, hikayelerdir. Birinci kitabım Eseyi ile Haydar Çavuş. Kayınvalidemle kayınpederimin hayatını yazdım. İkinci kitabım Serpil. Erzurum'da geçen bir olay. Bir genç kızın başına geçen olay. Üçüncü kitabım e, Suçum Kadın Olmak. Ben biraz feminist bir insanım. Kadınların bu çok toplumdaki, evet, toplum, evet, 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 evet.
Oo, harika. Biz kadınlar gibi feminist bir erkeğe rastlamak beni mutlu etti.
Kadınlara çok büyük saygı duyarım. Her, her anlamda. E, dördüncü kitabım Köy Enstitülerini yazdım. E, beşinci kitabım yine e, bu eğitimle ilgili, eğitimin de bir parçası olan bir aşk romanı. Aynı zamanda işte o gezi olaylarını falan yazdım. E, adı da Bir Yürekte İki Sevda. Bu kitabımda kendi hayatımı romanlaştırdım. E, bu kadar.
Kitabınızı izleyicilerimize gösterir misiniz Kamil Bey?
Tabii.
Kitabı nereden temin edebilir okuyucularımız, izleyicilerimiz?
Buradan alabilirsiniz. Buradan.
Kitap Keyfi İzmit, Kitap Keyfi'nden Soydan İş Merkezi'nin zemin katındaki kitap evi.
Evet. Evet, o kadar. Evet. Evet, evet, evet. Evet, merkezde zemin katında, evet, evet, evet.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim Kamil Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.